Hello arkadaşlar, bugün sizinle birlikte LABUBU çikolatası deniyoruz.
Bir göster, göremedik, beynimiz döndü. <laughs> Evet, LABUBU çikolatası deniyoruz.
Açıyorum arkadaşlar.
LABUBU çılgınlığı son sürat devam ediyor mu?
Ediyor.
Biliyorsunuz ki Nefes'e mavi LABUBU çıkmıştı. Bugün de çikolatasını deniyor. Ve ve
Mavi. Mavi. <laughs>
mavi çikolata mı çıktı?
Arkadaşlar bu normal çikolata sadece maviye boyanmış. Yemin ederim.
Gerçekten mi?
Ya boş boşuna para verdik.
Aa, bir bakayım, ben gerçekten böyle bir şey beklemiyordum bu arada. Şok oldum. Arkadaşlar bu,
<laughs> Ay şuradan koy.
evet, çikolata kokuyor. Çikolata kokuyor.
Bir ye yani minicik.
Yo yo, önce kokusuna baktım. Arkadaşlar koklayınca gerçekten çikolata kokuyor.
Ben de koklayabilir miyim? Anne bir şu tarafını yapar mısın?
Ama
Normal çikolata.
yani ben sevmedim. Sen?
Arkadaşlar hiç almayın. Boşu boşuna normal çikolata için bir sürü paranız gidiyor ya.
Hiç beğenmedim bunu bu arada gerçekten.
Labubu kadar çikolata. Labubu'nun parası kadar. Biz de bunu verdik.
Ben beğenmedim. Ben de. Sende de mi öyle? Ya
Arkadaşlar babama da göstereceğim.
şöyleydi kutusu arkadaşlar. Bu arada Nefes babasına denetmeye gitti. Bakın şöyle bir kutunun içindeydi. Nefes de görünce tabii LABUBU, mavi LABUBU çıkmıştı bize. Şu çıkmıştı bize. Yine çikolata da mavi çıktı bu arada. Nefes! Sana mavi LABUBU çıkmıştı ya.
Hı hı.
Çikolata da mavi çıktı.
Anne beyaz bura.
Hı. Gel bakayım. Getir. Getir.
Babam ısırdı burayı.
İşte beyaz çikolatanın üstünü aslında arkadaşlar beyaz çikolatanın üstünü mavi kaplamışlar. Hı hı. Ben de sınıfta kaldı. At bunu bence.
Bende de kaldı.
Arkadaşlar videomuz <laughs> kısa ve net oldu. Öz oldu.
Ve dünyanın en büyük çikolatasını yedik. Görüyorsunuz.
Buydu arkadaşlar, tekrar gösteriyoruz.
Arkadaşlar bu ne alaka kardeşim? Bu ne alaka?
Ya o LABUBU çeşitlerini göstermiş.
Hmm.
O çikolata şey olarak değil, labubuların çeşitlerini göstermiş de.
Git ya. Arkadaşlar ya.
Neyse ya, umduğumuzu bulamadık. Hayal kırıklığı. Din dan don.
Çöpe gidiyorsun kardeşim. Sen de gel.
Arkadaşlarına bir bay bay deseydin bari Nefes.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.